Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan Baran'ın kalbini kırdıktan sonra artık Baran'la arasını düzeltmesi o kadar kolay olmayacak. Çünkü Baran her defasında Dilan'a güzel bir ders vermek için onunla şimdilik konuşmayacak. Ve yeni bölümlerde Kudret Bey Baran'ı karşısına alıp onunla konuşacak ve artık bu meseleyi fazla uzatmasını istemeyecek. Fakat Baran bu kez söylediklerinde çok kararlı çıkacak. Ve Dilan da artık son çare olarak Azade Hanım'dan yardım alacak. Ve Azade Hanım Dilan'ı yeni bölümlerde istediği gibi Baran'ın kalbini çalması için ona güzel yemekler yapmasını isteyecek. Ve Dilan da hemen hazırlık yapıp güzel giyinip Baran'a güzel yemekler yapıp onun tekrar kalbini kazanmayı başaracak. Ve Baran da Dilan'ın kendisi için çabalarını gördükçe artık üzülmemesi için onu affedecek. Ve Dilan da Baran'ın kendisini affetmesiyle çok mutlu olacak. Ve bu ikili her ne kadar bütün engelleri aşıp çocuklarını bir an önce kucaklarına almayı beklerken yeni bölümlerde tekrar Cevahir'in ortaya çıkmasıyla işler karma karışık bir yere gelecek. Çünkü Cevahir toparlandıktan sonra Baran'ın kendisine yaptıklarının acısını ailesinden çok kötü bir şekilde çıkarmak isteyecek. Ve artık yeni bölümlerde Baran'ı ve ailesini kötü günler bekliyor olacak. Ve Baran da tekrar Cevahir'i karşısında gördükten sonra bir dahaki sefere Cevahir'i toprağa koymadan asla rahat etmeyecek. Evet, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.